Önceden belli alımlar yapılmış. İşte balinadan kastettiğim o zaten. O sırada piyasalar bir gün
Yarın tweet atıyormuş, sizi bulurum o zaman. <laughs>
<laughs> yarın bir gün yarın tweet atacak ya da tweet atmayacak, daha resmi bir makamdan. Bitcoin kripto paradır ve kripto paraların ilkidir. Bu anlamda merkeziyetsizdir. Yani bir patronu yoktur. Bununla birlikte Bitcoin çıktığı günden beri sürekli değer kazandığı için halkımızca da tüm dünyada da insanlar tarafından büyük bir ilgiyle karşılanmıştır. Bir de tabii kısa yoldan zengin olmak isteyenlerin de hayallerini süslemektedir. Burada Bitcoin'in daha çok yeni olduğunu, riskli bir yatırım aracı olduğunu ve riskli bir yatırımın sadece yüksek getiri değil, yüksek kayıp potansiyeli taşıdığını da altını çizmekte fayda var. Da kazanç elde etmek isteyenlerin risk iştahı da artmış vaziyette. Bunu kurumlarda da görüyoruz. Dünyada çok önemli yatırım kuruluşlarının da portföylerine artık kripto paralara yer verdiğini görüyoruz. Burada riskin unutulmaması gerektiğini düşünüyorum ve kripto para alımı satımı için sahiden şu ana kadarki reputasyonu oturmuş belli başlı kripto para borsaları var. Hem yerel olarak Türkiye'de hem de dünyada. Bu borsalar üzerinden işlem yapılmasını, asla ve asla birilerinin kişi olarak bana işte şu kadar paranızı verin, ben sizin için şu kadar bitcoin alırım, sonrasında yüksek kazançla bunu size geri öderim gibi sözlere, vaatlere asla kanmamaları gerektiğini vurgulamak isterim. Çünkü ne yazık ki kripto para ekosisteminde bu işin potansiyeli çok yüksek olmasıyla birlikte bu konudaki kötü niyetli kişilerin dolandırıcılık için bu anlamda farklı art niyetler için de halktaki bu ilgiyi kötüye kullandığını görüyoruz. Yumurtaları hiçbir zaman tek sepete koymamak lazım. Tek bir kişiye, tek bir kuruma güvenmekten öte, özellikle portföy yönetiminde olduğu gibi farklı ürünlere, farklı kurum ve kişiler üzerinden ilerlemek daha sağlıklı olacaktır. Asla ve asla bankadan kredi çekip evi arabayı satıp bu kripto paralara girmek iyi bir seçenek değildir. Sonu hüsranla sonuçlanabilir. Kısa dönemli burada karlara kapılıp buradan büyük hayaller kurmak yerine temkinli olmak, sahiden bir portföy yönetimi ciddiyetinde olacak şekilde yatırılan projelerin araştırılıp nasıl çalıştığı anlaşılarak insanlar yatırım yapabilirler. Bu hususlara dikkat edildikten sonra bu teknoloji daha yaygınlaştıkça, bununla beraber son kullanıcıya yönelik halkın bu işleri daha iyi yapabilmesine olanak sağlayacak projeler geliştikçe, ki hem Türkiye'de hem dünyada bununla ilgili çok fazla çalışmalar yapılıyor zaten. Zamanla zannediyorum daha iyi, daha sağlıklı bir dengeye oturacaktır bu işler. İlginin yüksek olması çok önemli, yeter ki o bilgiyle desteklensin. Tüm dünyadaki merkez bankaları bu konuda çalışmalar yapılıyor. Hatta özel olarak bununla ilgili birim kurmuş, yani kripto para üzerine çalışma grubu oluşturmuş merkez bankalarının sayısı %80'lere varmış vaziyette. Bu çok ciddi bir oran.
Bununla beraber tabii konunun net anlaşılması önemli. Bitcoin üzerinden ve devamı niteliğindeki kripto paraların bir merkezi kuruluşu, bir arkasında patronu yok. Halka mal olmuş projeler bunlar ve önerdikleri finans sistemi de böyle. Kimsenin tek elinde olmayan, kamuya mal olmuş bir finans sistemi yaratmak Bitcoin'in ve kripto paraların vaadi. Bu vaadi yerine getirebilmelerinin de çok önemli bir koşulu var. Doğru anlaşılmak ve ancak o şekilde halk tarafından sahiplenilmek. Özellikle dev şirketlerin, teknoloji şirketlerinin Facebook, Alibaba, Amazon, Samsung, Google bu tarz şirketlerin şu pandemi döneminde kendi para birimlerini basmaya yönelik projeler içerisinde olduğunu görüyoruz. Bu da merkez bankalarını daha da hızlı bir şekilde bu konuyla ilgili regülasyonlar yapabilmek için teşvik ediyor. Ve merkez bankalarının burada yakın zaman içerisinde bir takım regülasyonları hayata geçireceğini tahmin ediyoruz. Çünkü örnekleri başladı. Güney Kore'de bu konulara vergilendirme getirildi. İtalya'da keza böyle. Amerika'da için geçtiğimiz sene vergi formunda o sene içerisinde kripto paralara bir yatırım yapılıp yapılmadığının beyanı istendi. Bunlar bir takım şeylerin hazırlıkları belli ki. Şu anda çalışma grubu kurulmuş vaziyette. Öncelikle kripto paraların tanımının yapılması gerekiyor. Bu bir emtia olarak mı değerlendirilecek? Bu bir menkul kıymet olarak mı değerlendirilecek? Yoksa bir para olarak mı değerlendirilecek? Yoksa bambaşka bir kategoride mi ele alınacak? Bunun tartışmaları dönüyor. Burada nacizane bir akademisyen olarak fikrim, kripto paraların kendi içerisinde bile çok fazla çeşidinin olması. Mesela stabil coin dediğimiz değeri bir itibari paraya endeksli. Dolayısıyla hiç Bitcoin'deki gibi bir volatiliteye sahip olmayan kripto paralar olduğu gibi bir şirketin neredeyse menkul kıymeti sayılabilecek şekilde ürünleştirilmiş Bitcoin ve Ethereum gibi merkeziyetsiz olmayan tamamen merkezi projeler de var. Bunların ayrı ayrı ele alınabilmesi lazım. Tek bir sepete konup topyekün bir karar ve tanımlama yapılamaz kripto paralar için. Dolayısıyla kripto paralar ailesinin de bir emtia veya menkul kıymete indirgenmesi de hem tanım açısından hem vergilendirme açısından sıkıntılara yol açacaktır. Konunun doğru anlaşılması, bunun ayrı bir kategorizasyonunun yapılması ve ondan sonrasında regülasyonların ilerlemesi zannediyorum en önemli, en kritik adım olacaktır. Burada Merkez Bankası'nın içinde bulunduğumuz senenin ikinci yarısında bir dijital para pilot proje olarak hayata geçireceğinin de açıklaması yapıldı Sayın Merkez Bankası Başkanımız tarafından. Dolayısıyla konuya uzak olmamamız, blockchain teknolojisini ve potansiyelini değerlendirmek üzere projeler geliştiriliyor olmasını çok önemli buluyorum. Ümit ediyorum doğru ve sağlıklı yoldan bunlar ilerleyecektir. Şöyle, Bitcoin ve kripto paralar böyle hayatımızdan bir gün sonra, iki gün sonra çıkabilecek projeler değil. Bunlar sahiden giderek daha çok halka mal oluyor.
Halka mal olduktan sonra da aslında bir denge noktasına doğru ilerliyor. Şu anda o denge noktasından uzağız. Bu nedenle özellikle kripto para ekosisteminde bizim balina dediğimiz çok büyük yatırımcılar, bunlar bazen kurumsal şirketler, çok büyük alımlar ve satımlar yaptığında henüz piyasa hacmi çok düşük olduğu için tepi topu 1.7 trilyon dolardan bahsediyoruz bütün kripto paralar için. Bitcoin için bu rakam 1 trilyon dolar. Şimdi Amerika teşvik paketi sadece 1.9 trilyon dolar, karşılaştırma yapılabilmesi açısından söylüyorum. Kripto paraları çok konuşuyoruz ama aslında piyasa hacmi hala çok küçük. Dolayısıyla büyük yatırımcılar burada al-sat işlemleri yaptıklarında küçük yatırımcıların bazen kısa dönemde çok kar elde etmesine, bazen de çok büyük zarar etmesine yol açabiliyorlar.
Oynaklık bu nedenle mi?
Oynaklık en büyük sebeplerinden bir tanesi bu.
Geri kalmaz gibi geliyor bana.
Ya da onlarla anlaşır. Yani o yüzden için uğraşıyoruz. Kamuya danışmanlık veriyoruz, bankalara danışmanlık veriyoruz, yurt dışına danışmanlık veriyoruz, akademisyen yazıp çiziyoruz. Onun çok sıkıntılı oluyor. Özetle şey güzel.